Şu an bir gezegende değiliz.
Ha, okey.
Ney?
Assurance, Assurance'a geri mi inelim?
Ha. Yok, bu gezegene gidiyor muymuşuz? Fakirmişiz.
Ha, bir tanesi şey beş yüz para mara istiyordu. Revand mı? Varand mı? Çok para istiyordu bir tanesi. Poster ne acaba? Ya çok çok blurlu.
Ha! Yok, şirket binasında aldıkları fiyat değişebiliyormuş galiba.
Hı?
Buying at yüzde elli üç diyor. Baksanıza şuna.
Bakayım. Neye basıyoruz?
Ya şey gezegen e, Moons'lara bastığında, Moons'lara gittiğinde e, buying at yüzde elli üç diyor.
Ha, yarı fiyatını alıyor. Ha, şeyden mi? Erken sat, item al, pezevenk durumu olmasın mı?
Yok öyle.
Oğlum öyle bir şey yapmayalım diye mi?
Ben, bana öyle gibi öyle gibi geldi.
Buying at yüzde olabilir. Çünkü biz normalde deadline gününde buying at yüzde yüz diyor.
beş yüz mü? Bok. Avrupa'ya giderim daha iyi.
<laughs> beş yüz kredi.
<laughs>
Güzel para.
Sıfır, sıfır mı? Tamam, güzel. Malta gibi. Şaka yaptım.
<laughs> Şaka yaptım. Kılıçdaroğlu'nun şirketi falan yok orada.
<laughs>
Şaka yaptım. Vallahi şaka yaptım abi.
Yeni bir gezegene giderken.
Fetih mi? Ho ya. Ya yine o devasa canavarın olduğu gezegene mi geldik?
Evet.
Ha.
Ama Atatürk gençliğiyiz bu sefer.
Onu bu sefer kay Onu bu sefer kaydedeceğim Bestiary'ye. Gidiyor muyuz?
Oh, bir şey var, bir şey var yerde.
Ne var? Ne var?
Kaydettim.
Ne var? Ne var? Ne var? <laughs> Ne var?
Şurada vardı, geri gitti. Karşı geri mantikorlar vardı.
Dur ben şu anahtarı depolayayım.
Arı mı? Kollar mı? Kol.
Mantikor.
Allah Allah. O ne lan?
Bir şey kırıldı sanki değil mi?
Bestiary mi? Gel. Meriç bu yönde mi?
Evet evet bu yöndeydi.
Aman koyayım, vahşi doğa kaşif miyiz?
Ama kaçtı bu iyi, iyi işaret yani saldırmadılar.
Aa! Bir şey putu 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 etti.
Bu ne lan?
Ha, bug'a girdik ya biz beatbox'a.
Ha, okey. Köprü yerine alternatif. Ha Meriç, komik şaka yapacaktım Atakan varken ama yapamadım. O köprüye çok kişi çıkınca çık yıkılıyor.
Ha, biz iki kişi geç konusunda ama
Ha. Herhalde üç yıkılma noktası. <laughs> Daha önce yıkıldığını gördüm çünkü.
biz zıpladım.
Gizli bir giriş yok.
Var mı? Buranın buranın fire exit nerede?
Burada burada.
Değil mi? Ben de merak ettim.
Yukarıda.
Her map'in bir main entrance bir fire exit oluyor ya. Dur bakalım. Beyler burada yok, bir yere gitmiyormuş. Okay.
Ha, değil mi?
S R, S R Catch koridoruymuş orası, tamam.
<laughs>
Emre niye köşede duruyorsun? Emre bir şey mi var sağ kapıda?
<laughs> Hayır, ben de aynı şeyi diyecektim. Niye geç girdiniz, bir şey mi var? Aa Allah.
Aa. Meriç o beyaz gözlü abiden var.
Aa dur, bir şey buldum.
Aa yerde alt katta direksiyon var.
Ne var?
Alt katta direksiyon var.
Ne var anlamadım.
O az önce gördüğün backrooms gibi olan oda var ya.
Aha.
O bizim manken gördüğümüzde gördüğümüz korkunç bir abi vardı.
Mankeni diyorsun, gözlüğü mü diyorsun?
Gözlü. O onun odası işte. O az önce gördüğümüz backrooms tipi oda.
Ha bu. O çok korktum ya.
Işığa
Ya o var demek. O oda varsa o abi de var demek. O abi seni öldürüp cesedini oraya taşıyor.
Ha. O zaman yüzüne bakmayacağız o zaman, tamam mı?
Fire exit. Şuradan atlayalım mı? Ya da sadece atlayarak geçebiliyoruz ama oraya.
atlanır mı?
Gerçi fire exit var.
Ha. Atlarım ben.
Aa, fire exit. Bir baksana bakayım fire exit nereye çıkıyor?
Atla.
Ha, aşağısı.
Ha, tat, tatlıymış orada.
Okey. Nasıl geri çıkacağız? Tavebesinin amına kadar yürüyeceğiz. Yok. Ben fire exitçi değilim aga. Fener.
Yalnız durmayalım da beyler burada. Çünkü artık claimlendik diye düşünüyorum.
Ee, açıyorum kapıyı. <laughs>
<laughs> Herkes birbirinin götüne baksın. Bu sefer canavar var.
Oğlum çok karmaşık.
Bu sefer gel.
Aa şey var.
Aa, müzik sever.
O şey var evet. Müzik seven harbiden var. O yaklaşıyor yaklaşıyor.
Müzikseven reis var.
Yaklaşıyor.
Şey, oksijene ve sıcaklığa geliyor bu, dikkat edin.
Geçmemizi önlüyor. Bence biziz. <laughs> Oksijen ve sıcaklık biziz.
<laughs> Doğru, biziz. <laughs> Benim lan o.
Şura ne diyorsunuz? Buradan dörtlü bir... Ananız. Ne var? Gölgeymiş. Tamam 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 tamam. Bu abi ama peşimizden çok geliyor bak.
Abi.
Bu, beyler bu koridor çok uzun ya.
Harbiden anasını satayım, bu ne?
Kapı var.
Beraber devam da.
Ben sağ klik spamlıyorum hafif hafif ama.
O anahtar anahtar buldum.
Kapı var burada.
Güzel.
Belki anahtarı ben alayım.
Açtım. Ananı oğlum çok karanlık. Bir
Fener'in ışığı bitmek üzereyse söyle de.
ellilerde. Aynı yere çıktık yine ya. Buraya gittim. Sağa gittim.
Ha, o bize geliyor, dikkat et.
New Cre... Hayır. Ne New Creature'ı?
Hayır.
Ne New Creature'ı?
Ee, şeyi, şeyi gördük, şeyi gördük, örümceği gördük.
E, ne yapacağız?
Örümcek mi?
Örümce, örümceği gördük bir anlık herhalde. Görmedik de ben sürekli sağ klik spam oluyordum.
Loot var mı etrafta hiç? Ah tarak. Oo aksıl aksıl aksıl. Eli boş olan biri alsın.
Bakayım. Aldım.
Şimdi ana <laughs> kapıya nasıl döneceğiz?
E, buradan devam etsek bir şey buluruz herhalde ya.
Bence de çıkarız geri ya. Yine ana iskelete ulaştık gibi. Karşıya geçiyorum.
Aşağıda V-Type Engine var. Meriç gel.
Oo paranın amına koyuyoruz paranın.
<laughs>
Ee, büyük oda. Arkamızdan kapıları kapatsak mı ya?
Yok yok, ben şey yapıyorum. Arkamıza sürekli bakıyorum çünkü o canavar buradayken güvende değiliz büyük ihtimal.
Buradan beyler buranın devamı yok.
Hayda. Seve seve New Cre- New Creature'ın oradan gideceğiz yani.
Örümcek. <laughs> Yapma ya. Ben yenmek istemiyorum abi. Bir de hepimiz ölürsek her şey gidiyor ya. Alt kata bakalım mı?
Evet evet.
Ya da gerçi aynı...
Bence orada çıkış yoktur.
Kapı mapı var mı? Ha, kapı da yok ki. Dön dön.
Yok.
Hadi gidelim.
Yapma ya. <laughs> Yapma ya.
<laughs> Hayda. Herkes birbirinin götüne baksın, dikkatli olun.
Ha şuradan gittik mi gerçi hiç?
Gitmedik.
Hı.
Saatin kaç olduğunu göremiyoruz bu arada.
Oradan da gidelim. Evet.
Hayda.
Ses ne?
Fenerimiz bitti mi?
Ee, az. Buradan sola doğru giden bir koridor var.
Ses! Bir şey var. Ses var. Bir şey var.
Bir şey geliyor geliyor geliyor.
Geliyor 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 geliyor, koş.
<laughs> Aa! Koş koş.
Nereye?
Koş geldiğimiz.
Koş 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 koş.
Aşağı düştüm.
O geliyor arman geliyor.
Bir yere koş. Oksijenli de var burada. Aa, bir şey de var. Eşya çalıyor. Ne oluyor? Oksijenliğe dikkat et.
Tamamdır.
Burada bir şey yok. Buraya gelme. Buraya gelme. Hayda.
Nereye gittim abi?
O zaman buradan geleceğiz.
Yürü.
Gel.
Peki. İkimize de fener yok değil mi?
Aa. Arkamıza dikkat.
Şeyler kaçtı zenci.
Onu bilmiyorum. Kaçtı mı da bilmiyorum. Bu ne anasını satayım. Şey, turşu buldum. Turşu. Onu bilmiyorum. Kaçtı mı da bilmiyorum. Bu ne anasını satayım. Şey, turşu buldum. Turşu.
Ha, evet gördüm onu.
Meriç galiba o oksijenin oradan geçeceğiz. Oo! Meriç galiba bu bizi yiyecek burada bugün.
Ee, bence şey at- ne yapacağımızı şey yaptım bence. Yapamamışım.
Gel, gel aşağı in.
Bunu bu şekilde fakeleyeceğiz işte.
Evet, anladım demek istediğini. E, Atakan rasta girdi. Kıçını yerim ben bunu.
Ben bu Atakan'ı sikerim ha.
Neydi, ne oldu? Ne yapacağız?
Ya. Yavaş yavaş gelecek. Bu odada bir yere sokacağız. Sen orada dur, sen orada dur.
Hangimize giderse <laughs> o öldü.
Bana geleceğini umut ediyorum.
Sen de abi. Nice.
Critical injury. Hadi. Kaç Meriç. Dur dur.
Kurtuldun mu?
Buradan koşamayabilirim, bilmiyorum.
Aa,
Oh! Oh.
<laughs> nasıl ya arka?
Aa, tamam, injury'm geçti.
İyileşti.
Koş.
<laughs> Güzel.
Oraya bak.
İşte burası tehlikeli. Arkana bakıyorum. Aha! Arkanda arkanda. Ha.
Evet burada burada burada. Sıkıştık. Sıkıştık. Ne yapacağız? Sıkıştık.
Dur bir şey yok. Gözlerine bakınca bakmıyor galiba. Gel devam.
Emin misin?
Yapacak bir şey yok. Gitmemiz gerekiyor. Geliyor üzerime.
Çok çok
Gel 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 gel. Gözlerine bakmaya devam et sen onların.
Yo saldırıyorlar.
Saldırıyor, koş. Gel buradan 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 buradan.
Ha, kaçtık.
Oh koş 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 koş.
Of, çok fazlalar.
Değil mi? Gel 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 gel. Gözlerine bakmaya devam et sen onların.
Yo saldırıyorlar.
Saldırıyor, koş. Gel buradan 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 buradan.
Ha, kaçtık.
Oh koş koş.
Ha.
Birinin aşağı atladığını gördüm. Zenci değildir inşallah. Umarım. Bir, birinin aşağı atladığını gördüm.
Z saat e, ha.
Zenci değildir inşallah. Umarım.
Zenci dedim. Tamam.
Biri aşağı atladı panik diye gördüm.
<laughs> Bu şey var. Sesi duydun değil mi?
Bir şey gördüm hatta. Bir şey gördüm gibi oldu ama. Şu an aha.
Soldan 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 soldan.
Aha.
Geliyor geliyor. Kocaman bir şey geliyor. Kocaman.
Evet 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 koş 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 koş. Main entrance diyor buna. Gemi nerede? Sen nesin lan?
Meriç gemiye koş kurtar bizi.
Kocaman. Öldü mü Egak?
Sen bir daha Discord'dan konuşursan seni yerim ha.
Ben, ben aşağı. Ben sadece info info vermedim. Kurtar bizi.
Olsun.
Gel lan ya. Aşağı atladım zaten.
Aşağı atlayan sendin değil mi? Çünkü, çünkü gördüm birinin aşağı atladığını.
Düştüm. O böcekler nasıl saldırıyor? Ne yapıyor böcek?
Deme deme, ben de merak ettim.
Böcek şimdi Meriç de ölecek bak izle. <laughs> Onu bir işçiye yazdı mı Emre? Lavu.
Yazdım onu, ben yazdım.
Okey. Asiktir!
Tamam, Meriç'e değildir.
Abi.
Abi yapma. Her şeyimiz gitti mi?
Abi ya.
Köpeğe yendi.
Neyse bir günümüz daha var.
Okey. Of. Ben aşağı düştüm ya.
O kadar atlayacağım.
<laughs>
Düşmüş aşağı. Harbiden zenci aşağı düşmüş bu arada.
Aşağı düştüm ben.
Ben fırlayacağımı beklemiyordum yaratığın bu arada yok kadar.
Sana köpek geldi.
Evet.
Ananı sikeyim. Onu sıkacak Lost. İyi para vardı ama.
E, Meriç'e oyun takmış ya. Paranoid deyip duruyor ha.
Meriç'in niye paranoid diyor? Ben hala anlamadım.
Aa Meriç anahtarı burada bırakmışsın en azından.
Bu anahtar nereye? Aa telsiz.
Aa, evet.
İki anahtarımız var.
Ben ben fener söylüyorum.
Telsiz nasıl burada?
İki tane söyleyeyim mi?
Telsiz söyle bence.
Burada üç tane fener olabilir ya. Feneri kullanıyoruz gibi çünkü biz.
Envanterlerde yer kaplıyor ya, ondan dedim de.
Olabilir aslında.
Fener ben söyleyeceğim de paramız yok amına koyayım.
O zaman yapacak bir şey yok. Bizi bir gezegene götür. Hani şu yüz otuzu şeyini çıkaralım, kaçalım.
O zaman ben hiçbir şey söylemiyorum. Para kalsın. Buraya inelim mi?
İnelim. Dur önce.
elli altı wow.
Adı onunla da hoarding bug'mış bu arada.
Ne yapıyor böcek? Ben onlardan çok korkup kaçtım.